Merhaba, ben Gazanfer İbar. Unilever Türkiye tarihini yazdım. Oradan da çok önemli bir Belçikalı Gabriel Couteau'yu tanımış ve araştırmış oldum. Gabriel Couteaux bir Belçikalı ve Unilever'in Türkiye'de kurulmasında çok önemli rolü olan bir entrepreneur. Esas işi gemicilik, fakat Unilever ürünlerini ilk Türkiye'de üretmesiyle aynı zamanda sanayici. 1849 yılında Gabriel Couteau'nun dedesi Belçika'da bir bankacı, 26 yaşında bankacılıktan sıkılır ve macera aramak için İstanbul'a gelir. Gabriel Couteau'nun dedesi oldukça şanslı çıkar. Çünkü o sırada İstanbul'da yaşamakta olan Galavani ailesinin 17 yaşındaki kızıyla Anmari ile evlenme olanağını bulur. Galavani ailesi İstanbul'un en zengin Levantan ailelerinden biridir. Galavani'yi belki hatırlamayanlar olabilir ama İstanbul'da, Beyoğlu'nda Kallavi Sokak diye bugün adı geçen sokak esasında Galavani Sokak'tır ve Galavani adı zaman içinde bozularak Kallavi olmuştur. Zaten sokağa girerseniz orada Galavani apartmanı bugün hala mevcuttur. Gelelim toruna. Dedesi dediğim gibi 1949'da geldikten sonra Anmari'den 11 çocuğu olur. O çocuklardan birisi tekrar evlenir, onun da 7 çocuğu olur. Bu çocuktan 5. çocuk Gabriel Couteau'dur. Gabriel Couteaux ilk iş olarak İstanbul'da McNamara şirketinin sahipliğini üstlenir kardeşiyle beraber. Kardeşi vefat ettikten sonra McNamara şirketi tamamen ona kalır. McNamara şirketinden Unilever'le çalışmak arzusuyla Unilever'in ürünlerini Türkiye'ye getirmeye başlar. Sunlight sabun, Lüks sabun, Vim, Gabriel Couteau'nun Türkiye'ye getirdiği ilk ürünlerdir. 1920'li yıllarda bu ürünleri getirmeye başlar. Fakat 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı dolayısıyla ve Lozan Antlaşması'nın ithalata izin verdiği 6 yıl dolduğu dolayısıyla Türkiye yurt dışından ürün getirmesini yasaklayacak ve kapalı ekonomiye doğru yürüyecektir.
Gabriel Couteaux bunu kabul etmez. Ürünleri artık ithal edemeyecektir ama Couteaux oldukça dirençli, kararlı bir insan olarak o zaman der, ben bunları Türkiye'de üretirim. Bunları Türkiye'de üretmek kolay değildir. Adalarda, Karadeniz kıyılarında çakıl taşlarından silis yapmanın olanaklarını arar. Çeşitli primitif makinalarla Vim üretmek için atılımlarda bulunur. Hikayeyi uzatmamak gerekirse, tabii Unilever dünyanın teknik adamlarında yardımıyla ilk defa Vim'i Bakırköy'de yağ fabrikasında üretmeye başlar. Bu Vim'in üretim yeri çok yerlerde değişecektir. Defterdar Yokuşu, Boğazkesen, Karaköy, en son yine Kutuhan'da, kendi hanında Karaköy'de, bugün hala duruyor o anda, Vim üretimi yapılır. Vim'den sonra lüks sabunda üretmeye başlar. Ve Gabriel Couteaux 1970'lere kadar Unilever ürünlerini Türkiye İş Bankası mensupları Emeklilik Derneği ile beraber ortaklık halinde Türkiye'de üretir. Daha henüz bu üretimin sahibi Unilever değildir. Yıllarca OMA satılır fakat kanunlar izin vermediği için bu ürünlerin sahibi daha Unilever olamamıştır. Bunlar Couteaux ve Türkiye İş Bankası'nın ürettiği ürünlerdir. 1980 sonrası Türk parasını koruma kanunu devreden çıktıktan sonra ancak Unilever bu şirketlerin sahibi olabilecektir. Dolayısıyla Gabriel Couteaux çok uzun yıllar, aşağı yukarı 1920'lerden 1970'lere kadar margarin haricinde kozmetik ve deterjan Unilever'in tüm ürünlerinin üretilmesinde bir numaralı Belçikalı iş adamı olarak rol almıştır.